Ama çok usturupluydun hayatım. Ama çok hiçbir şey yapmadım. Bekledik o kadar yani.
Hayır bey beni öldürecekti. Benden nefret ediyor.
Bir arada ben
Güzel, ben seni de ayrı bir deli olarak düşündüm. Dedim ki aman bunlara hiç bulaşmayayım. Değil mi? <laughs> Hayır bunlar.
Bana diyor ki ben ne yaptım Esin diyor.
Hepsi bunlar dedim bir deli ailesi. Orada başka benim bin yıllık tanıdığım Esin de kafayı yemiş.
çok müthiş bir işbirliklerimiz olabilir seninle. Müthiş. En sevdiğin şey. En sevdiğin şey.
Ben Murat'ı çok severim. Murat asla reklam aracı kullanmaz.
Tekrar diyor.
Bakın vallahi tanıyorum onu. Ben Murat'ı çok iyi tanıyorum. Ee, çok zarif, gerçekten prens gibi, çok beyefendidir.
Biz biraz rahatsız olduk da bu Murat Boz mevzusundan. Ben kendisinin teyzesi oluyorum çünkü.
Aile birden zır deli çıkınca, e, hepsi birden böyle bir coşunca.
Burada oturulmuş, koca bir masa kurulmuş ve yeğenim hakkında ne demek ablacığım yahu? Sizin bu yaptığınız da hiç doğru değil.
Hani ben pek inanmadım sizin aynı aileden olduğunuza, inşallah değilsinizdir gibi bir laf ettim yani. <laughs> Tutamadım kendimi. Yani ben bir tek şey söylemek istiyorum. Yani benim tanıdığım Murat'a hiç benzemiyor aile.
Biz öyle bir şey söylemedik. Söylemedik. Bizim hat
Benim en rahatsız olduğum nokta e, Esin'in Emel e, nedeniyle biraz sinirlendiler demesi.
Hayır, Emel senin söylediklerini kırdılar bence.
Ben ne söyledim?
Ya niye kırılsınlar?
Pardon, ben ne söyledim? Demet'in geldiği anda anladım zaten <laughs> olayı. Biraz böyle bir gıcık da oldum. <laughs>
Halasıyım. Murat'ın halasıyım. Böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum. Benim yeğenim hakkında böyle konuşamazsınız.
Çok aramızda. Bütün bunlar çok aramızda. Lütfen kimseye anlatmayın. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.